Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün GTA 5'te nasıl roleplay yapılır? Yani gerçek hayat roleplay. Yani roleplay zaten bilmiyorum ama açıklayayım ben. Yani bir nevi gerçek hayat işte çalış, yani bir nevi gerçek hayat gibi roleplay GTA 5'te single play. Arkadaşlar bunu yapma abi yani çok script mod yok. Sadece tek gerektiren şey menü. Menüyü kurmak zaten çok basit bir şey. Yani aşırı basit. Neyse arkadaşlar, ben belki menünün linkini açıklamada koyarım arkadaşlar. Arkadaşlar menüyü kurdunuz. F8'de menüyü aktif ediyorsunuz. Zaten benim küçük bir rehber videom var. Yani kısa özetleyecek tarzda. Bakın. Gerçekten bir roleplay yapmak, bakın bu opsiyonel bir şey, bakın bu yaptığım şey. Abi menüyü açıyorsunuz arkadaşlar. Player options. Buna bastınız. Model sign. Buna bastınız. Sonra assign diyorsunuz. Sonra assign diyor. Player var burada. Player'ı basıyorsunuz. Bakın burada. Bu arada en son sürümde bu player kısmı var. Yani eski sürümlerde yok ama yine bunu bulabilirsiniz. Bak Fremo'da MP Male. Bak burada kadın da var. Erkek de var. Ben erkeğe seçtim. Şimdi bakın burada şu an bu bizim karakterimiz. Wardrobe'a giriyoruz. Anladın mı? Şimdi bu karakteri bak hayır var arkadaşlar. Hayır'a basıyorsun bakın. Mesela bakalım bir. Ben yine bakın ben şunu kullanıyorum. Bak bunu seçtim mesela. Bakın. Şu an sesimizi yaptık. Legs. Bak torso var ya, ona bir tıklamayın. Yani bakın şöyle. Ben de anlamıyorum. Ben göstereceğim şimdi nasıl gömlek falan geliyor. Legs. Bakın şöyle pantolon falan. Ben mesela bunu giydim. Shoes. Shoes arkadaşlar. Mesela ayakkabı. Şöyle giydim. Bak, ayakkabıyı da aldık. Bakın. Tops 2 Outer. Buna basın. Bu arada onu ben hemen giderilmeyi göstereceğim onu. Şöyle gelin. Mesela örnek veriyorum. Heh, bu. Bak şu, bunu nasıl kaldırabilirsiniz? Az önce tops var burada. Buna -1'de bak, -1'de şu an gitti bu. Anladın? Şu an karakter mesela nasıl ceket yapılır hemen onu da göstereyim. Bekleyin arkadaşlar mesela. Bekleyin ben. Bakın. Bakın bu. Bakın mesela şu an orada bir şey var bunun, bakın. Bakın. Böyle de yapabilirim mesela az evvel. Ama ben genellikle bunu kaldırıyorum. Şöyle yapıyorum. Böyle. Şimdi arkadaşlar karakteri oluşturdunuz falan. Sonra arkadaşlar mesela yaptınız bunları. Daha gerçekçi olsun istiyorsanız arkadaşlar F8'e basın.
Sonra F8'e bastınız. Weapon deyin. Daha gerçekçi. Remove all weapons. Buna basın. Bütün silahlarımız gitti. Şimdi her şey tamam. Nasıl ev yapabilirim? Mesela ev, şu an ev modu hiçbir şey yok. F9'a basın tekrardan. Marker var. Marker'a basın. Bakın burada F9'a basın arkadaşlar. F'ye basın. Bu da Manage Marker. Buna basın. Buradan bakın. Şuraya bir tane şey yapın. Mesela ev, tamam mı? Sonra arkadaşlar burada burayı işaretleyin. ESC'ye basın. Geldiğimiz yere şuraya. Bak burası artık gözüküyor. Tab'a basın işaretlemek için. Şimdi buraya geldi ama buradan hiçbir yere ışınlanmıyoruz. Şimdi onu da göstereceğim. F8'e basın. Teleport var. Burada teleportlar arkadaşlar. Aşağı inin. Apartment Interiors. Buna basın. Sonra istediğiniz şeyi seçin yani. Bu size kalmış. Ben şunu seçeceğim. Biraz bekleyin. Bu arada korkmayın. Online falan girin. Burada entering online yazacak ama girmiyor online'a. Şimdi şu an bir tane evdeyiz. Teleport olduk bu eve. Şimdi arkadaşlar şu evin en sıkı kapısına geliyoruz. F9'a tekrar basıyoruz. Sonra Manage Marker. Ev sesine basıyoruz. Bakın buradan bunu oluşturduk ki bu arada nasıl oluşturuluyor? Yani biz kamerayı şöyle tutun ha. Eve bastınız. Bakın burada işaretleri zaten. Mesela buraya mesela o yere gidince ışınlanmam için bakın. Hemen şöyle. Set to camera target. Bastım buraya. Artık burada mesela işte şey var arkadaşlar. Yani o yere gittiğimizde tabi burada bitmiyor. Şimdi arkadaşlar tamam, buraya bastık. Eyvallah, her şey güzel. Ama buradan nasıl çıkacağız? Tekrar F9'a basın. Bak şu an çok bir şey değil. Yani yapabilirsiniz. Add new marker. Buna basın. Ev sıkış. Ev sıkış. Ev sıkış olmadı, neyse. Buraya bastınız abi. Tamam. Sonra buradan sıkın. Buradan sıkın. F3 ile F3 ile 3'te gidin, göstermiştim. Şu F3'e var ya. Sonra arkadaşlar şu teleport olduğumuz yere teleport olun hemen. Vay be. Heh. Tekrar buraya geldiniz. Manage marker. Ev sıkış. Ev sıkış, hemen aşağı geliyoruz, yine aynı şey. Ve set to camera, mesela kamera burada, buraya şey yapacağım. Bana bunu tıkla arkadaşlar. Buna basın. Tamam. Oldu. Şimdi deneyelim arkadaşlar.
Evet. Sonra bakın buraya gelelim. Yani arkadaşlar bir nevi ev oldu. Bir nevi yani şu an ev oldu. Daha işte gerçekçi olması falan. Anladınız. Yani bunun sayesinde hiçbir script modu falan gerektirmeden arkadaşlar tek menüyü kullanarak yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani uğraş sizin için işte içerik üretiyoruz. Yani bir like bu aboneyi çok görmeyin. Abone olmak beleş, like da beleş. Ama size kalmış, canınız sağ olsun abone olmazsanız da. Videolar sonuca gidecek. Dün video atmadık. Biraz yani canım istemedi pek. Yani gerçek hayatta böyle zaten şey yapabilirsiniz. Yani kısaca video böyleydi arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şu an yani bir nevi gerçek hiçbir script modu gerektirmeden yaptık. Tek menü. Bu arada grafik modu yükledim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Nasıl olmuş? Yorumlara yazarsınız. Öyle daha gerçekçi. Ben beğeniyorum. Ama bazen FPS sorunları olabiliyor. O biraz sıkıntı. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.